Selamlar herkese, ben Caner. Birazcık mavimsilik olabilir kamerada çünkü çok ışık var, o yüzden. Yeni videoya başlamadan önce yeni kanal çok güzel gidiyor. Şöyle göstereyim. 405 abonemiz oldu. Aynı zamanda ilk montajım 1400, diğeri de 321 izlenmiş. Güzelce ilerliyoruz. Sizden tek isteğim videoya başlamadan önce 2 saniyenizi ayırıp bir beğeni atıp eğer kanala aboneyseniz de bildirimleri açmanız. Gerçekten bildirimler çok önemli. Yapanlara buradan çok teşekkür ediyorum. Güzel bir video hazırladım sizlere. Umarım hoşunuza gider. Düşük elo'dan çıkamıyorsanız Silver, Gold, Bronze tam size layık bir video yaptım. Detayları Riven oynanışı anlattım. Artı olarak da her gün saat 5'te canlı yayınımız var. Tryhard dereceli kasıyoruz, bilginiz olsun. Şimdi videoya geçebiliriz. Şimdi TR serverında oynuyorsanız sustur çekmeniz lazım. Daha oyun başlamadan ping yemeye başladık. O yüzden. İkincisi, düşük elo'dan çıkmak için yapmanız gereken şey, Riven oynuyorsanız ürünlerin şu şekilde olması lazım. Yenilmez, Zafer, Efsane Kan, Son Darbe, Yücelik, Yaklaşan Fırtına. Bu şekilde ürün dizilimi her zaman artı bir puan size. Tabi ezbere oynamayın. Karşıda herhangi bir CC şampiyon olmadığı için ben bu şekilde girdim. Çok CC olduğunda efsane kanı ben sıvışmaya çeviriyorum ve Merkür alıyorum. Fakat efsane kan gireceğim ürün tercihim olursa o zaman Ionia. Çünkü Ionia ile beraber Riven Mortingenstreise 10 numara. Cooldown deli gibi geliyor. Yorick matchup var. Yorick matchup'ta da birazcık cooldown kasmamız gerekiyor. Ölümsüz Riven build'i var. Size ondan bahsedeceğim. Hem göstereceğim. Arkadaşlar kanal yeni olduğu için de beğeniler çok önemli. O yüzden 2 saniyenizi ayırıp tam şu an bir beğeniye hop beğeni atarsanız böyle ben atladığım gibi 10 numara olur. Sınır yok. 300, 400, 500 kaç beğeni olursa 200, 100. Sen beğeniyi at geç abi. Önemli çünkü. Kanal şu anda önerilenleri çıkıyor o yüzden. Yorick matchup'larını şu şekilde oynamayı tercih ediyorum. Genelde 4 level'a kadar çok fazla takas girme taraftarı değilim. Çünkü Yorick Riven'ı dövüyor. Ha, düşük elo olduğu için oynanabilir ama bence genel oynanış tarzınızı birazcık daha profesyonelleştirin. Konuşamadım da. Daha iyi olur. Tabii ki takas girmeniz gereken durumlar olacak ama early game'de çok fazla takas girmenizi önermiyorum. 4 level'a kadar çıtırından farmlayın. Bir tane vurdum mesela. 4 level'da Q'yu 2 defa verdiğimiz için Riven fazla vurmaya başlıyor. O zaman takaslara başlayabilirim. Zombiler bana gelecek. E ile dodge'ladık, çok güzel. Hafif bir hasar aldım. Build şu şekilde: Çekiç, Kaniçen, Karabalta, ardından Ölümün Dansı. Bak, deneyin. Normal game gir şu an. Bas. Karşılaşma bulundu yazısını gör ve dene. Bakalım bu build'de ölüyor musun, ölmüyor musun? Zaten ben sizlere göstereceğim. Üzerine eğer çok tank varsa Serylda'nın Garezi mükemmel bir build. Sırası çok önemli bu arada. Kaniçan, Karabalta, Ölümün Dansı. Mükemmel bir build gerçekten. Diamond 2 olan hesabıma geçtim. Onu kasıyorum yayınlarda. Her gün saat 5'te. Dün 4 maç attım. 4'te 4 win aldım. Ve gerçekten inanılmaz kaybetmem gereken durumlar oldu. O maçları taşıdım yani. O yüzden build'de şu an aşırı kefilim. Sizin de win almanızı konuşamıyorum daha sabahın körü olduğu için. Sizin de win almanızı istediğim için Bu build'i öneriyorum, öyle diyeyim. Tırından farm kaybettik ama sıkıntı yok. 4 level olduk. Ufaktan takaslara başlayabilirim. Beni içine sokmasa neydi be? Manası yok. Tamam. Bu adam birazcık daha zorlayabilir. Master Yi gank atacak mı acaba? Evet, Master Yi gördük.
Selamun aleyküm.
Bana gelmeyecek. At flash'ını. Nihayet. Biz şey diyoruz ona. Mortingenstreise. Master Yi gank atar diye bekliyorum ama atmayacak sanırım. Dur dur. Dur koçum dur. İşler çok karıştı. Konuşarak oynamak çok zor ya. Level alacaktım ben. 6 olacağım, 6. Helal. Tamam, çık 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 çık. Ben burayı iterim bu arada. Akali'yi keser miyiz? Hata yaparsa niye olmasın? Okey. Koridoru bir itemedim, görüyor musunuz? Bak, itmeye çalışmama rağmen koridor burada kalıyor. Çok sıkıntı bir şey. Yani base atarken minyonları itmeniz lazım. Ben belki Master Yi'ye giderim diye lane itmemeye çalıştım. TP geldi buraya bu arada. Şuraya TP geldi. Öleceğiz. Aa, gelmemiş. Ben yanlış görmüşüm. Wow, Caner hayalde görmeye başlamışsın kardeşim. <laughs> Olmayan şeyler olmuş gibi görüyorsun. Helal olsun. Şimdi çekişte uzun kılıç var ya. Kan içen geçiyoruz. Uzun kılıç buradan düşüyor. Kazma çekeceğim direkt. Bir tane de ward, tamam. Mükemmel ya. Şu anda 144 AD'm var. Sen attın değil mi beni? Bildirimleri açtın mı? Açmışsındır. Eğer kim ilk sen açmışsındır kardeşim. Teşekkür ederim yaptığın için. Yapmayanlara da buradan sonsuz teşekkürler ama yapanlara buradan çok ayrı teşekkürler. Birazcık canınızı sıkacağım böyle çünkü kanal yeni. Şimdi elimden geldiğince lane'i burada freezelemeye çalışacağız. Tamam, ben burada lane'i freezeliyorum da. Yorick yaklaşırsa hasar yiyecek, yaklaşmazsa farm kaçıracak. Bu lane kontrolü en iyi olan taktik arkadaşlar. Bunu yaparak iş yaparsınız. Bak, lane'i burada freezeliyorum şu anda. Yaklaşsa ondan bayağı güçlüyüm. Yaklaşamayacak. İttirmeyin lane'i yani, anladınız mı? Üstünümde ittirmeye çalışmayın. Riven'ın skill'leri falan böyle alan vuruyor ya. Hani 3 tane minyona birden vuruyor falan. Çok müsait lane ittirmeye. Bunu pek yapmayın. Flash'ı yok. Yani yaklaşırsa ölecek demiştim zaten. Şu an koridoru ittireceğim çünkü farmları itmek istiyorum. Ezber taktik değil ama aklınızda bulunsun. Adamı kestiğiniz zaman koridoru ittirmeye çalışın. Tamam, koridoru ittirdim. Şu an farm kaçırıyor adam bak. Bir farm gitti. Bir tane daha farm gidecek. Bu çok iyi. Ben lane ittirmeseydim farmlar burada kalacaktı ve adam base'den o farmlara yetişip oradaki XP alacaktı. Şu an XP kaçırıyor. Yetenek yetenek değil ya.
Tecrübe. Tecrübe kaybettiği için de level diff yiyor şu an ben. Peki bir İngilizce bir Türkçe konuşma. Buna biraz çalışmam gerek. Uy, bizim bot neymiş öyle ya? Ay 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 ay, bota bak. Bot neymiş öyle? Teleportum gelecek. Teleportumu asla koridora harcamayacağım. Tamamen bota gank atmaya falan harcayacağız. Şimdi flash'ı var. Benim de flash'ım var. Atmasını bekliyorum. Bir vuruş daha, tamam. Hatta plate ucunda kalmış. Plate alalım. Artık güçlü olduğum için lane'de kalmayacağım, anladınız mı? Bak lane ittirip sağa sola gitmem gerekiyor. Çünkü kastım ya. Bunu belli etmem lazım. Hissettirmem lazım. Bu Master Yi mesela ne yapıyor? Anladın mı? Burada kalsaydım kill almış olmayacaktım mesela. Bunlara bir tık özen göstermeniz lazım. Koridoru sürekli ittirmeye çalışacağız. Amacım koridoru ittirip diğer lane'lere gank atmak. Olay bu. Bu şekilde üst koridor oynuyorsan kastığını hissettirip maçı taşıma potansiyelin artıyor. Bunu yapmak zorundasın. Bak mid'den de plate aldım. Başarıları görüyor musun? Başarılı bir gün için arkadaşlar. Yo, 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 bunlar kalabalık oldu. Giremem. Ultim olsa girerdim de çok kalabalık oldular. Ulti yok. Koruyabilir miyim ADC'yi? Bakacağız. Kırdım kanka. Ultim gelsin girerim ben buraya. Gelmeniz lazım. Ultim yok. Acelesi yok bak, pozisyon bekliyorum. Acelesi yok. Öleceğim burada ben. Çünkü Yorick şey yaptı. Ama takıma baitlemiş oldum. Ben öldüm, takım kazandı. Yani Warwick'in buradan geldiğini gördüğüm için kendime heva ettim. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Ölmem gereken yeri yerledim burada. Şimdi Karabalta'ya doğru gideceğim. Ardından ölümlü dansı aldığım zaman var ya bak muazzam oluyor gerçekten. Karşı takımda Kha'Zix mi var? Tek atan değil mi? Burst yani. Özetle burst. Zed. Ne bileyim. Lux. Mid'de çok kasmış. Kassa abi ölüm dansı alıyorsun. Ölmüyorsun. Bu sefer TP lane'e attım. Neden? Çünkü botta çok fazla fighting yan yaptık. O yüzden hemen mid'e topa çıkıp farmları ittiriyoruz. Ki farmım dakikayla bir tık oranlı olsun. Ultim yok. Derlemeyi denemeyeceğim. Ama şöyle bir çılgınlık yapacağım. Farmları böyle kendime çekeceğim. Tamam. Ki gelen farmlar direkt kuleye vursun, anladınız mı? Buraya bir görüş. Master Yi'yi arıyorum ben burada. Kurtlarını keseceğim Master Yi'nin. Hatta red buff'ı çıkmış olabilir. Bak farkındaysanız top'tan lane ittirip hemen çıkıyorum. Gücümü oyuna göstermem gerekiyor. Top'ta Yorick gitsin, sıkıntı yok. Biz buradan oyunu kazanıyoruz şu anda.
Red buff da var. Çok güzel. Bir şey diyeyim mi? Kassadin çok iyi oynadı şu an. Burayı görmesi bayağı iyi oldu. Evet, Kassadin harbiden iyi oldu. Çünkü Word'tü de. Hani o kuleye birinin bakması mükemmel Word. Ben burada iş yapıyorum. Adam da burayı korumuş oldu. Hatta kill aldı. Oy, sen ne diyorsun? Sen ne konuşuyorsun? Diyeceğim, yorumlarda ne istiyorsunuz? Yorum video hakkında, hani içerik hakkında yazın. Ben de çekeyim. Şöyle şampiyon havuzumu yayında söylemiştim. Biliyorsunuz ki ben saat 5'te canlı yayın açıyorum. Solo queue atıyorum. Fakat akşamları da esnek atıyorum. Bunu da chat'tekilerle kararlaştırdık. Yayında atacağım. Esnek atacağım yayınlarda ve Riven oynamayacağım. Benim şampiyon konuşamıyorum ya. Şampiyon havuzum Sett, Fiora, Yone ve Gnar şeklinde oldu. Bunları geliştireceğim esnek atıp arkadaşlarla. O yüzden bu şampiyonlarla ilgili konseptler sorabilirsiniz bana. Mesela Gnar animasyon iptalleri çıtırından var. Ya hepsi mekanik şampiyon zaten. Sett'tir, Car'tır, Cu'tur. Bunlar hakkında video istiyorsanız çekebilirim. Haberiniz olsun. Şöyle yapalım. Tamam. Warwick sinirli galiba. <laughs> Karabaltam da bitti aslında ama zorlayacağım. Belki oyun biter burada. Dakika 15'te oyun bitebilir. Ya demek istediğim şey şu. Çoğu kişi Riven oynuyorken diyor ki lane'de kasıyorum fakat late game'de iş yapamıyorum. Abi hayır, yaparsın. Sen gücünü oyunda göstermiyorsun, anladın mı? Üst koridorda kasıyorsun ama mid'e gitmiyorsun, bota gitmiyorsun. Elo Silver'dı bu arada, yalan yok. Düşük elo'dan nasıl çıkılır tarzında video çekmek istemiştim. Oyun çok kolay bitti evet. Fakat bunun yüksek nedeni aslında bizim, çünkü koridoru kazandık ve karşı jungle'ı iki defa kestim. Artı olarak da roam attım. Bota kill katkısında bulundum. Ejder'e gitmeye gerek kalmadı çünkü 15 dakikada bitti oyun. Ama bu yaptığım o ufak şeyler oyunun dengesini bozdu. Anladınız mı? Önemli olan en önemli olan şey de taptan çıkacağım zaman lane'i ittirmek, adamı aldığım zaman, kestiğim zaman lane'i ittirmek. Bunlara özen gösterin. Eğer istiyorsanız düşük elo'dan nasıl çıkılır V2 versiyon 2, direkt düşük elo'dan nasıl çıkılır 3 tarzında birkaç tane video çekip bunu seri yapabilirim. Daha tryhard, daha uzun maçlar çekebilirim sizlere. Elo Silver bronzda çekebilirim, gold'da çekebilirim, plat'ta da çekebilirim. Haberiniz olsun. Ne yapıyoruz? Videoya beğeni atmayı unutmuyoruz. Bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Eğer ilk defa geldiysek de kanala abone olmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Konuşamıyorum.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.